Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz yazım kuralları. Çok önemli bir konudur arkadaşlar. Önem verelim. E, bu, bu konuyu yapabilmeniz için konuyu çalıştıktan sonra arkadaşlar bol bol soru çözmeniz gerektiğini unutmuyorsunuz arkadaşlar. Yazım kurallarının e, birinci başlı arkadaşlar büyük harflerin yazımıyla başlayacağız arkadaşlar. E, nedir ne değildir, nelere dikkat etmeliyiz? Gelin hep beraber inceleyelim arkadaşlar. Şimdi zaten bunu herkes bilir arkadaşlar. Bizim ilk e, tanımımız bu şekilde olacak. Cümle büyük harfle başlar. Ak akça kara gün içindir. Paylaşmaktan daha mutluluk verici bir duygu bilmiyorum. Bakın burada arkadaşlar cümle büyük harfle başlar ve zaten siz bu kuralı e, çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Diğer kurallarımıza bakalım. Diyor ki cümle içinde tırnak veya yay ayraç içine alınan cümleler büyük harfle başlar ve sonlarına uygun noktalama işareti konur arkadaşlar. Bakalım Atatürk demiş, tırnak içerisine almış sözü. Bakın e, burada arkadaşlar yay e, ayraç içerisine alınan cümlelerin e, harfinin büyük yazılması gerektiğini söylüyor kuralda. Bakalım. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Bakın arkadaşlar tırnak içerisine almış. Tırnak içerisine aldığı cümle ilk harfi arkadaşlar büyük başlıyor ve şuna dikkat etmenizi istiyorum. Nokta ya da ünlem ya da soru işareti her ne gelirse gelsin. Bunu kullandıktan sonra arkadaşlar tırnağı kapatıyoruz ve tırnaktan sonra arkadaşlar küçük devam ediyor. Sonrasında yine noktasını bırakmış. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki örneğim Anadolu kentlerini, köylerini, köy sözünü de çekinerek yazıyorum. Gezsek bile görmek için değil, kendimizi göstermek için geziyoruz. Nurullah Ataç. Bakın burada da arkadaşlar yine tırnak veya yay ayraç içerisine alınan cümleler arkadaşlar ne olarak yazılıyor? Büyük harfle yazılır. Bunu unutmuyoruz. Bir uyarımız var arkadaşlar. Diyor ki iki çizgi arasındaki açıklama cümleleri büyük harfle başlamaz. Bakın çok önemlidir. Ara cümledir bahsettiği şey. Lisedeyken o yıllarda sıska, bakımsız bir çocuktum. Okulda kavga etmediğim çocuk kalmamıştı. Bu sefer de onları her zamanki yerlerinde bulmak ihtimaliyle. Bakın burada arkadaşlar bir e, ara cümledir. Her zamanki yerlerinde bulmak ihtimaliyle tırna, e, her ikisi de iki çizgi arasına alınıyor arkadaşlar. Ama burada bilmemiz gereken iki çizgi arasında açıklama cümleleri büyük harfle başlamaz arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz.
Ve sonraki kuralımız iki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Bunu unutmuyoruz. Ee, çoğu öğrencinin yine unuttuğu bir kuraldır. Bakalım. Menfaat sandalyeye benzer. İki nokta üst üste, başında taşırsan seni küçültür, ayağının altına alırsan yükseltir. Bakın arkadaşlar, iki noktadan sonra her zaman demek ki benim cümlem büyük harfle başlayacak. Unutmuyorum kesinlikle arkadaşlar. Önemli bir kuraldır. Sonrasında arkadaşlar iki noktadan sonra cümle ve özel ad niteliğinde olmayan örnekler sıralandığında bunlar büyük harfle başlamaz. Bakalım. O akşam masada yok yoktu. İki nokta üst üste. Tatlılar, tuzlular, içecekler, yöreye özgü yemekler. Bakın bir önceki kuralda ben demiştim ki iki noktadan sonra arkadaşlar cümle büyük harfle başlar. Ee, ama bu neden başlamadı arkadaşlar? Çünkü örnekler sıralanmış. O zaman benim buna çok dikkat etmem gerekiyor. Sınavda karşınıza iki noktadan sonra bir açıklama yapıldıysa, işte cümle ya da özel ad niteliğinde ise büyük harfle başlayacak. Ama sadece örnek verildiyse arkadaşlar küçük harfle yazılacak. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Çok önemlidir. Diğer bir uyarım, rakamla başlayan cümlelerde rakamdan sonra gelen kelime özel ad değilse büyük harfle başlamaz. Bakalım. iki bin yedi yılında Türk Dil Kurumu'nun yetmiş beşinci yılını kutladık arkadaşlar. Bu örneğe baktığımızda rakamla başlayan cümlele, cümlelerde rakamdan sonra gelen kelime özel ad olmadığı için büyük harfle başlamadı arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Sonraki kurallarımıza bakarsak arkadaşlar, yine burada e, kelimelerle başlayan cümlede de ilk harf her zaman nasıl yazılıyormuş? E, küçük yazılıyormuş. Gönül, kader, sıla, gurbet, felek gibi kelimeler yabancı dillerde tam bir karşılığı yok. Et, ol fiilleri dilimizde en sık kullanılan yardımcı fiillerdir. Bakın burada da arkadaşlar zaten küçük yazılmış oluyor. Bir sonraki kuralım dizeler büyük harfle başlar diyor. Bakıyoruz zaten bunu biliriz gençler. Yüreğimde katar katar turnalar, senden gelir sana gider bilmezsin. Yürüyorum uçsuz bucaksız yollar, sende başlar sende biter bilmezsin. Bakın zaten dizeler büyük harfle başlar. Bunu bileceğiz arkadaşlar. Zaten e, biz bunu belirtmiştik arkadaşlar. İlk başladığında cümleler her zaman nasıl başlıyormuş? Büyük harfle yazılıyormuş. Dizeler de buna dahil. Özel adlar büyük harfle başlar. Yine başlıca özel isimler ve özel isim değerinde olan kelimeler şunlardır arkadaşlar. İşte kişi adlarıyla soyadları. Ömer Halis Demir mesela. Bakın burada özel ad kullanılmıştır. Hem ismi hem soy ismi büyük harfle yazılması gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz.
Takma adlar. Bakın yine öğrencilerin unuttuğu bir kuraldır. Muhibbi, Kanuni Sultan Süleyman'ın takma adıdır arkadaşlar. Deli Ozan, Faruk Nafız Çamlıbel'in, Server Bedi ise Peyami Safa'nın takma adıdır. Ama biz takma isimlerin de büyük harfle yazıldığını unutmayacağız arkadaşlar. Ve bir sonraki önemli uyarım arkadaşlar, kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar her zaman büyük yazılır. Bunu unutmayacaksınız arkadaşlar. Bakalım Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kaymakam Erol Bey, Doktor Alaaddin Yavaşça. Bakın burada arkadaşlar bir e, mesleği, e, ünvanı, saygı sözü, rütbe adları ve lakapların hepsi büyük harfle yazılır. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Mesela özellikle e, sizin unuttuğunuz şöyle bir kural. Mesela Zeynep Hanım H'yi küçük yazıyorsunuz ya da Mustafa Efendi. Bunlar da büyük yazılır arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Ve bir sonraki kuralım akrabalık adı olup lakap veya ünvan olarak kullanılan kelimeler. Baba Gündüz, Dayı Kemal, Hala Sultan, Nene Hatun, Gül Baba, Susuz Dede, Telli Baba. Normalde akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar ama burada lakap anlamında veya ünvan olarak kullanıldığı için büyük yazılmış. O zaman ben bakacağım. Ee, akrabalık kelimelerini gördüğümde lakap olarak kullanıldıysa ya da ünvan olarak kullanıldıysa büyük yazılacak ama akrabalık bildirdiyse kesinlikle küçük yazacağım. Çok önemlidir, bunu unutmuyorum. Bakın burada Tülay ablama gittim. Ayşe teyzemin çörekleri çok güzel olmuş. Burada gerçekten akrabalık anlamında kullanıldığı için küçük yazılmak zorunda arkadaşlar. Bir sonraki kuralımda cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam veya unvan sözleri yine nasıl yazılacakmış arkadaşlar? Büyük yazılacak. Uzak doğudan gelen heyeti vali dün kabul etti. Bakın bir ilde zaten bir tane vali olacağı için arkadaşlar buradaki e, bir kişi yerine aslında ismin yerine kullanıldığı için makam büyük yazılmış. Ya da işte şöyle deseydi valiler geliyor deseydi eğer oradaki ve küçük olacaktı. Ama burada arkadaşlar özel adın yerine kullanıldığı için e, ne olmuş arkadaşlar? Burada makam ismi büyük yazılmış olacak. Bir sonraki kuralım saygı bildiren sözlerden sonra gelen ve makam, mevki, unvan bildiren kelimeler her zaman büyük yazılır arkadaşlar. Sayın Bakan, Sayın Başkan, Sayın Rektör, Sayın Vali. Bakın saygı bildiren sözcüklerden sonra gelen makam, mevki ve ünvan. Mesela e, şuna dikkat edeceğim ben, sayın ama tamam saygı bildiriyor ama makam, mevki, unvan olmalı arkadaşlar büyük yazılması için. Bunu unutmayacağım. Bir sonraki Kuralım ise arkadaşlar mektuplarda ve resmi yazışmalardaki hitaplar. Bakalım nasıl kullanılıyor? Mektubu yazmaya başladığınızda sevgili kardeşim ya da aziz dostum ya da değerli okuyucum dediğimde arkadaşlar yine ben nasıl yazacağım? Her ikisini de büyük harfle yazacağım arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Genelde öğrenciler e, ondan sonrasını küçük harfle yazıyor. Hayır, büyük harfle yazacaksınız arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Yine hayvanlara verilen özel adlar boncuk, fındık, minnoş, pamuk gibi isimler özel ada tabi tutulduğu için arkadaşlar büyük harfle yazılır arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Ve yine diğer önemli kuralım, yine sizin unuttuğunuz bir kural. Millet, boy, oymak adları her zaman arkadaşlar büyük harfle başlayacak. Bakalım Alman, Arap, İngiliz, Japon, Rus, Türk. Bakın millet isimleri nedir arkadaşlar burada? Büyük harfle yazılmak zorunda. Kazak, Kırgız, Oğuz, Özbek, Tatar, yine bunlar boylar arkadaşlar. Bu yüzden büyük harfle yazılacak. Hacı Musalı, Karakeçili bir oymak ismi olduğu için arkadaşlar nedir bu? Büyük harfle yazılacak, unutmayacağız. Bir de dil, lehçe ve şive adları zaten büyük harfle yazılıyor. Bunu iyi biliyorsunuz. Türkçe, Almanca, İngilizce, Rusça, Arapça, bakın bunlar benim dillerimdir değil mi? Bunlar büyük harfle yazılacak. Oğuzca, Kazakça, Kırgızca, Özbekçe, Tatarca, lehçe ve şive adları da arkadaşlar aynı dil isimleri gibi büyük harfle yazılacak. Bunları unutmuyoruz. Devlet isimleri arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan. Bakın devlet isimleri de zaten e, her ikisi de ya da e, artık nasılsa mutlaka büyük harfle başlayacak arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Ve yine önemli olan kuralın din ve mezhep adları ile bunların mensuplarını bildiren sözler büyük harfle başlayacak. Müslümanlık, Müslüman, Hristiyanlık ya da Hristiyan, Budizm, Budistler, yani din, mezhep ve mensuplarını bildiren sözlerin hepsi arkadaşlar benim büyük harfle başlayacak. Din ve mitoloji ile ilgili özel isimler Tanrı, Allah, İlah, Cebrail, Zeus. Bakın mitoloji bunlar. Kibele mitoloji. Bunlar benim arkadaşlar özel ismim oluyor ve büyük harfle başlıyor. Bunu unutmuyorsunuz. Yalnız burada benim çok önemli bir uyarım var. Buna dikkat ediyorsunuz. Tanrı, Allah, ilah sözleri özel ad olarak kullanılmadıklarında küçük harfle başlar. Tekrar ediyorum. Tanrı, Allah, ilah sözleri özel ad olarak kullanılmadıklarında küçük harfle başlar. Mesela eski Yunan tanrıları. Bakın e, müzik dünyasının ilahı. Burada arkadaşlar herhangi bir özel ad olarak kullanılmadığı için küçük harfle başlamıştır.
Gezegen ve yıldız adları arkadaşlar zaten büyük yazılıyor. Merkür, Neptün, Satürn, Halley. Bakın bunların hepsi arkadaşlar gezegen ve yıldız isimleri büyük harfle yazılır. Unutmuyoruz. Yalnız bu gezegen ve yıldızlarla da ilgili benim çok önemli bir uyarım vardır. Dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Bakalım şu dünyada bir dikili ağacı olmalı insanın. Burada gezegen anlamında kullanılmadığı için arkadaşlar benim dünyadaki D harfi büyük yazmayacağım, küçük yazacağım. Unutmuyorum. Düşünce, hayat tarzı, politika ve benzeri anlamlar bildirdiğinde de Doğu ve Batı sözlerinin ilk harfleri büyük olacak arkadaşlar. Batı medeniyeti, Doğu mistisizmi. Bakın bir düşünce, bir hayat tarzı, bir politika anlamı bildirdiği için büyük harfle yazıldı arkadaşlar. Yön bildirdiğinde küçük yazılacak. Bunu unutmayacağım. Bursa'nın doğusu, Ankara'nın batısı. Yön anlamında kullanıldığı için arkadaşlar küçük yazacağım. Ama tıpkı bu örnekteki gibi hayat tarzı, politika anlamında kullanıldığında büyük yazacağımı unutmuyorum arkadaşlar. Kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt isimleri e, büyük harfle yazılır. Mesela Asya, İç Anadolu değil mi bölgemiz? Asya kıtası ya da işte Ankara ili, Keçiören ilçesi, işte Kesikkavak köyü gibi yerler bakın büyük harfle yazılmış oluyor. Burada bir uyarımız var. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Ağrı Dağı, Aral Gölü, Asya yakası, Çanakkale Boğazı, Dicle Irmağı, Ege Denizi, Erciyes Dağı, Fırat Nehri, Süveyş Kanalı, Tuna Nehri, Van Gölü, Zigana Geçidi. Arkadaşlar normalde sadece dağ, göl, yaka, boğaz dese, deniz dese, geçit dese küçük yazacakken önüne arkadaşlar bir e, yer adı, işte özel isim olarak geldiği için ne oluyor? Büyük harfle başlar arkadaşlar. Bunun da örneklerini görüyoruz burada. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözler küçük harfle başlar. Yine öğrencilerin karıştırdığı bir unsurdur. Bakın arkadaşlar, tamlama kurduysa şehir, il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözler küçük harfle başlar. Bunu unutmayacağım. Konya ili demiş, Etimesgut ilçesi demiş, Uzungöl beldesi. Burada bir tamlama kurmuştur ve ben bu kuralı unutmayacağım. İl, ilçe, belde, köy özel ada dahil olmayıp tamlama kurduğu için küçük harfle başlamıştır. Bunu unutmayacağım.
Diğer bir uyarım, mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen e, kelimelerin hepsi arkadaşlar nasıl geçecek? Büyük geçecek. Bakalım. Halit Rıfat Paşa Mahallesi. Bakın özel isme dahil olduğu için bu şekilde arkadaşlar. Yunus Emre Mahallesi, Gazi Mustafa Kemal Bulvarı ya da Cemal Nadir Sokağı, İnkılap Sokağı. Bakın özel isme dahil olduğu için arkadaşlar nedir bunlar? Ee, büyük harfle yazılan meydan, bulvar, cadde isimleri oluyor. Bir uyarım var arkadaşlar. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt ve benzeri yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Dolmabahçe Sarayı, İshak Paşa Sarayı, Çankaya Köşkü, Horozlu Han, Ankara Kalesi, Alanya Kalesi, Galata Köprüsü. Bakın özel isimle beraber kullanıldığı için burada arkadaşlar nedir? Ee, ondan sonra gelen saray, köşk, han, kale, köprü isimleri de büyük harfle yazılacak. Ben bunu unutmayacağım. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda yer adının ilk harfi büyük yazılır. Hisar'dan, Boğaz'dan, köşke. Bakın burada da arkadaşlar yer bildiren özel isimdir. Kısaltmalı kullandığı için ilk harfi büyük yazılmış oluyor. Bir diğer kuralım kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle yazılır. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk Dil Kurumu, bakın bir kuruluş, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi, Devlet Malzeme Ofisi. Ben kurum ve kuruluş, kurul adlarının her kelimesinin büyük harfle başladığını unutmayacağım arkadaşlar. Burada bu kuralla ilgili bir uyarım var. Kurum, kuruluş, kurul, merkez, bakanlık, üniversite, fakülte, bölüm, makam sözleri asılları kastedildiğinde büyük harfle başlar. Bakalım bu yıl ise meclis yeni döneme erken başlayacak. Bahsettiğim meclis arkadaşlar işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bu yüzden buradaki M büyük harfle yazılacak. iki bin sekiz yüz yetmiş altı sayılı kanun bu yıl yeniden gözden geçiriliyor. Yine arkadaşlar kanun, kanun, tüzük, yönetmelik sözü olduğu için e, ve asılı kastedildiği için büyük harfle başlamış olur arkadaşlar. Bir sonraki kuralım kitap, dergi, gazete ve sanat eserleri, yani tablo, heykel, beste ve benzeri, bunların her bir kelimesi arkadaşlar özel e, isme tabidir. E, bakıyoruz örneklerine. Safahat, e, kendi gök kubbemiz, Anadolu notları, sinek, e, Sinekli Bakkal. Bakın burada arkadaşlar yine bir roman ismi. Bunlar sanat eserleri olduğu için arkadaşlar ne olacak? Benim her bir kelimem büyük harfle yazılacak. Türk dili, Türk kültürü, varlık. Bunlar dergi isimleri, resmi gazete, Sabah, Milliyet, yine gazete isimlerim. Kaplumbağa Terbiyecisi, Yorgun Herkül, Saraydan Kız Kaçırma, onuncu Yıl Marşı. Yine bunlar da benim sanat eserlerim olduğu için her bir kelimesinin büyük yazıldığını görüyoruz arkadaşlar.
Şimdi bir uyarım var bununla ilgili. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo ve benzeri sözler büyük harfle başlamaz. Bunu unutmayacağız. Yani direkt derginin adı o şekilde olmalı ya da direkt gazetenin adı. Bakalım mesela Milliyet Gazetesi. Burada Milliyet Gazetesi şeklinde satılmıyor. Direkt Milliyet'tir adı. Bu yüzden gazetenin G'si küçüktür. Türk Dili Dergisi. Burada derginin D'si küçük olacak. Halı Dokuyan Kızlar tablosu. Yani eserin adı Halı Dokuyan Kızlar tablosu olsa arkadaşlar o T de büyük olacaktı ama ismi Halı Dokuyan Kızlar'dır sadece. Bu yüzden e, özel isme dahil olmadığı için küçük harfle yazıldığını unutmayacağız arkadaşlar. Aralarındaki en önemli fark da budur. Bir diğer kuralım kitap, makale, tiyatro eseri, kurum adı ve benzeri özel adlarda yer alan kelimelerin ilk harfleri büyük yazıldığında ve, ile, ya, veya, yahut, ki, da, de sözleriyle m, mi, mu, mü soru eki küçük harfle yazılır. Yine öğrencilerin karıştırdığı bir noktadır. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bu bir kural. Suç ve Ceza e, eserin adı arkadaşlar böyle olmasına rağmen arkadaşlar ilk harfleri büyük yazılıyor ama e, bağlaçlarımız küçük yazılacak. Ya da Leyla ile Mecnun, Turfanda mı Turfa mı, ya Devlet Başa ya Kuzgun Leşe, ben de yazdım. Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu. Bakın arkadaşlar buradaki bağlaçlar ya da soru ekleri küçük harflerle yazılmış oluyor. Ee, bunun bunun e, diğeriyle aralarındaki en büyük farkı şudur arkadaşlar. Öğrenciler bununla karıştırdığı için belki de yanlış yapıyor. Bunu bileceğiz. Özel adın tamamı büyük yazıldığında bağlaçlar ve soru ekleri büyük harfle yazılır. Bakın burada sadece eserlerin e, baş harfleri büyük yazılmış, bağlaçlar küçük ama burada komple eserin hepsi büyük yazıldığı için ben de buradaki bağlaçları ve soru eklerini büyük harfle yazmak zorundayım. Bakın burada V büyük ama V'nin büyük yazılma sebebi e, komple hepsi büyük yazıldığı içindir arkadaşlar. Diğer bir kuralım, ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle yazılır. Bakalım on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bakın Ramazan Bayramı yine bir dini bayram ismi. Burada özel isme tabi, tabi olduğu için arkadaşlar B, B de büyük. Nevruz Bayramı, Miraç Kandili, Anneler Günü. G'yi genelde öğrenciler küçük yazıyor. Hayır, özel bir gün olduğu için arkadaşlar Anneler Günü ikisini de büyük harfle yazmak zorundayım. Dünya, Dünya Tiyatro Günü, on dört Mart Tıp Bayramı. Bakın anma ve kutlama günlerin isimleri olduğu için komple büyük yazılacak arkadaşlar baş harfleri.
Tarihi olay, çağ ve dönem isimleri arkadaşlar büyük harfle yazılır. Unutmayacağım. Kurtuluş Savaşı, Milli Mücadele, Cilalı Taş Devri, İlk Çağ, Lale Devri, Cahiliye Dönemi, Buzul Dönemi, Milli Edebiyat Dönemi. Bakın bunlar arkadaşlar tarihi çağ ve dönem isimleri olduğu için e, her birinin ilk harfi mutlaka büyük yazılacak. Bunu unutmuyoruz. Özel adlardan türetilen bütün kelimeler arkadaşlar e, nasıl yazılacakmış? Büyük harfle yazılacak. Türklük, Türkleşmek, Türkçü, Türkçülük, Türkçe, Avrupalı, Asyalılık, Avrupalılaşmak, bunların hepsi arkadaşlar bakın e, özel isimlerden türetildiği için büyük yazıldı. Benim burada çok önemli bir uyarım var. Mutlaka karşınıza çıkabilecek bir e, kuraldır bu. Diyor ki yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Bakın unutmuyoruz. Antep fıstığı, Brüksel lahanası, Frenk gömleği. Genelde öğrenciler bunu büyük harfle yazıyor ama arkadaşlar birden çok örneği vardır. O yüzden ben bunu e, özel isim olarak alamam. Sadece ilk büyük harfle başlar, ikincisi küçük harfle başlayacak. E, Frenk gömleği, Japon gülü, Maraş dondurması, Van kedisi buna örnektir arkadaşlar. Diğer bir kuralım tabela, levha ve levha niteliğinde yazılarda geçen kelimelerin hepsi büyük harfle yazılıyor. Giriş, çıkış, müdür, vezne, başkan, bakın tabela, levha ve levha niteliğindeki yazılar olduğu için ilk harfi büyük yazılır arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Burada arkadaşlar bir örnek var. Çözelim bunu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Kervansaray Sokağı eski Beyoğlu'nun en renkli sokağıydı. Ee, burada arkadaşlar sokak ismi özel isme tabi olduğu için büyük yazılmış, doğrudur. Buraya yirmi üç Şubat iki bin on yedi Perşembe günü geldim. Arkadaşlar burada zaten yanlışlık barizdir. Neden? Eğer tarih olmasaydı, birazdan işleyeceğiz zaten. Tarih olmasaydı sadece buraya Perşembe günü geldim deseydi Perşembenin P'si küçük yazılırdı ama önünde tarih bildirdiği için büyük harfle yazılmak zorundadır. Bu yüzden cevabımız B olur arkadaşlar. Yanlıştır. Bir tane örneğimiz daha var. Aşağıdakilerden hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır diyor. A'da yapılmış arkadaşlar, İstiklal Caddesi'nde karşılaşmıştık. Ne dedik? Özel isme tabi olduğu için cadde, semt, sokak isimleri büyük harfle yazılır. Burada C küçük yazıldığı için yanlışlık yapılmış. Ömer Bey de yakında İstanbul'a yerleşecek. Bey arkadaşlar yine e, burada bir Saygı anlamında kullanıldığı için büyük yazılmak zorundaydı. Küçük yazılmış, yanlış yapılmıştır. Filiz Hanım yine birbirinden güzel yemekler yapmış. Buran, buradaki H de büyük olacaktı. Biz Doktor Beyza ile görüşmek istiyoruz diyor arkadaşlar. Ee, bakalım. Burada, burada bir yanlışlık yok arkadaşlar. Doktor Beyza demiş zaten, doğrudur. Ee, buradaki yanlışlık ise e, bugünkü konumu, konuğumuz binbaşı Cemil Bey'di. Ne olacaktı? Bey, hanım, bunların hepsi büyük harfle yazılacaktı. Özel isme tabi olduğunda burada küçük yazılmış. Buradaki yanlışlık da budur. D doğrudur arkadaşlar. Yani cevabımız D.